Isparta'dan e, değerli başkanımız, Tingader Genel Başkanımız e, Şener Taşören Sayın Başkanımız izliyormuş. E, tabii ki Sadi Başkanımız da, e, Sadi Kahyaoğlu Genel Sekreterimiz, o da bizleri izliyormuş. Onlara sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bundan sonraki parçam Yazın Yar Kar Başıma, onlara armağan ediyorum.
O, onlara gelsin. O zaman e, bize e, mesaj atan, selam gönderen bütün dostlarımıza selam olsun.
Evet. Bizlerden sevgiler olsun. Evet.
O zaman hemen
Yazın yağar kar başıma. Ocak işte duman tütmez. Zaman felek sanki yetmez. Biri de vurur yarı başıma, biri de vurur yarı başıma, yarı başıma. Biri de vurur yarı başıma, biri de vurur yarı başıma, yarı başıma. Biri de vurur yarı başıma, biri de vurur yarı başıma, yarı başıma.
bir de vurur.
Bir de bu yanı baş.
Yazın yağar kar başıma.
Çok güzel.
Hayriye Yıldız, bütün başkanlara.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok güzel türkü.
Çok teşekkür ediyorum. Beğendiniz mi?
Çok
Çok güzel türkü.
Ay çok sevindim.
güzel, çok güzel okudun.
Beğenmenize çok sevindim.
Alo. Alo.
Efendim iyi, iyi günler diliyorum.
Selamlar Sayın Hasan Sadi Kahyaoğlu, Isparta. Selam, Isparta'ya selamlar olsun.
Evet efendim.
Bu ne?
Başkanım.
Efendim sağ olun.
Başkanım. Hoş geldiniz.
Onu, onu var ses burada.
Hoş geldiniz başkanım.
Efendim sağ olun Hayriye Hanım.
Nasıl gidiyor programımız başkanım?
Efendim fevkalade mükemmel ve telefonla bağlanmak çok zor.
Evet. Evet, evet başkanım.
Demek ki o kadar santral kilitli.
Evet.
Ben Sayın e, Muhsin Bey'e, Sayın Makbule Hanım'a e, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Ve Sayın Yıldız Hayriye Hanım'a da sevgilerimi sunuyorum efendim.
Şafak Sönmez'e
Şafak Sönmez beyefendi de.
saygılarımı sunuyoruz başkanım.
Ben arkalarda kalmışım o yüzden. <laughs> Selamlar olsun.
Başkanım var mı bir isteğiniz, bir arzunuz?
Selamlar.
Efendim ben sıradaki program akışını bozmamak için sıradaki parçamızı Türkiye'nin en büyük teşkilatı Tingader, İnternet Gazeteciliği ve Gazeteciler Derneği bütün başkanlarına ve Sayın Genel Başkan'a, sevgili Hayriye Hanım'a da saygılarımı sunuyorum.
Oo, bu
Çok teşekkür ediyorum efendim.
biz de
Sağ olun.
Bağlandığınız için çok teşekkür ederim başkanım.
teşekkür ediyoruz. Isparta'ya selamlar.
Sağ olun.
O zaman Şafak Sönmez'den bu güzel başkana güzel bir parça gelsin.
Teşekkür,
Tüm Türkiye'ye gelsin, dünyaya gelsin.
<laughs> Şarkıyı
Vay canım vay. <laughs>
Sağ olun efendim.
türküyü değiştirmeyelim bir türlü.
teşekkür ediyorum.
<laughs>
Estağfurullah efendim. Sağ olun.
Teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyorum efendim.
Saygılar.
Estağfurullah efendim.
Selam olsun.
Sağ olun.
Aslında vakit olsa da başkanla hakikaten bu yani yerel gazeteler derneklerinin e, Ne iş yaptığını sorabilseydik. Yani ne şekilde basında nasıl bir ağırlıktalar onu öğrenebilseydik.
Konuk alırız. Tabii ki.
Sağ olun.
Konuk alırız. Seni de alırız konuk.
İnşallah. İnşallah alalım.
Böyle karşılar.
Vallahi billahi çok iyi olur.
<laughs> Evet, bir vay canım vay.